Merhaba dostlar, ben Güray. Bugün sizlerle Fall Guys oynayacağız. Son zamanlarda bu oyun çok ünlü oldu. Herkes oynuyor. Ben de oynayayım dedim. Daha önce oynadım, görüyorsunuz on ikinci seviyeyim ve iki kere birinci olma şerefine nail oldum. Şimdi sizlerle oynayacağım. Bakalım inşallah çekimde de birinci olacağım. Hadi başlayalım. Çok ilginç, enteresan bir oyun. Mutlaka seyretmişsinizdir zaten. altmış kişi gördüğünüz gibi işin içine gireceğiz. Bakalım ne olacak, birlikte göreceğiz. Hadi. Evet, ilk bununla başlıyoruz. Farklı farklı yerler veriliyor. Ee, burası birazcık zor gibi ama geçebiliyorum burayı ben. Öyle yerler var ki geçemediğim şeyler var, platformlar var dostlar. Bazılarını geçemiyorum. Gerçekten zor yapmışlar. Belki oyna oynaya zamanla uzmanlaşacağım. İnşallah bu seriyi çok beğenirsiniz de ben de sürekli oynarım. İlk başlayayım, hemen başlayacağım. Hadi yürüyün bakalım. Hop. Hadi bakalım. Hop, haydi. O, olmadı, görmedim onu ya. Olmadı. Az dikkat etmemiz lazım burada. Ay Allah'ım, arkadan vurdu, görmedim. Şuraya tutunmamıza... Da itmeyin lan, itmeyin. Bir dakika, aman diyorum. Şuraya geçmemiz lazım rahat bir şekilde. Tamam. Şu sol taraftan geçersek tamam, güzel. İyi gidiyoruz şu anda. Daha hiç kimse... Bir dakika, ulaş. Allah, pervaneye denk geldik ya. Tamamdır, geçtik. Sağdan sağdan. En güzeli sağdan gidiliyor çünkü. Şimdi şu şeylere dikkat etmemiz lazım. Güzel. Şuraya atlayalım. Karşıya atla. Şöyle bir daha. Al. Aşağı düştüm ya. Çok iyi. Bir daha. Anında vurdu abi ya. Allah, bir daha düştük aşağı. Abicim. Abi bir dakika durun, geçmem lazım karşıya benim. Tamam. Çekil. Evet. Lan bırakın lan. Çok iyi, çok iyi. İyi geldik geldik. Daha dur, on iki kişi var. Tutmayın lan birbirinizi. Evet, güzel. Bu kısmı geçmiş olduk. Hmm, devam ediyorlar tabii diğerleri. Şu an yirmi iki yirmi üç kişi geçti. kırk iki olunca elenecek diğerleri. Hoppa. <laughs> Farklı kişileri de izleyebiliyorsunuz böyle. Hu hu hu. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi olacak galiba bunlar da. Evet, son. Hadi bakalım.
Hadi. Haydi. Geçsene, son bir şey kaldı. kırk bir hadi. Son bir kişi daha gelse bitmiş olacak zaten. Bekliyor orada adam ya. Çok enteresan. Hiç kimse de geçemedi. Heh, dur bakayım. Bir kişi geliyor ama beklemeyecek. <laughs> Evet, hadi bakalım. Diğerleri elendi. Po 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 po. Evet, hadi bakalım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci artık. Bazen üç oyun oluyor, bazen dört oyun oluyor, bazen gidiyor beş oyun oluyor. Bilmiyorum. Duruma göre değişiyor. Şimdi bakalım hangisi gelecek. Ee, burası... Ha, tamam. Burada da sıkıntı yok. Çoğu zaman burayı da geçiyorum dostlar. Bir problem olmuyor. Geçemediğim yerler var. Onlar çok fena. Şimdi şu şuradaki şimdi göreceksiniz, başlıyorum. Şu şuradaki silindirlerin üstünden sadece bir kere geçebildim. Bir defa. İlla illa aşağı düşüyorum. Hayır, ikinci kez geçtim bak. Sizlerle beraber ikinci kez geçtim. Çabuk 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 yürüyün yürüyün yürüyün. Hadi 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 hadi, hadi hemen. Şuna bir yüklen, hadi yüklen. Yüklen. La durun lan. Hadi orası açıkken geçebilseydik çok iyi olacaktı. Hayır. Hayır. Durun lan. <laughs> Eyvah. Dayak yememek lazım burada. Dikkat etmek lazım. Aman diyorum. Aman diyorum. Aman hayır. Aman derken biz yedik orada. Aman aman. Evet. Hadi. on sekiz kişi oldu. Geç kalacağız. Yürü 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 yürü. yirmi sekiz yirmi dokuz. Aa, eğlendik abi. Son anda eğlendik ya. Son anda eğlendik. Yapacak bir şey yok. Eğer orada düşmeseydim aşağı olmayacaktı bir şey ama maalesef. Evet. Hemen bir çıkış yapıyorum. Diğerlerinin oyununu size izlettirecek değilim. Evet. Şimdi hemen bir devam edelim yeniden. Tekrar play dedik. Evet, ilkinde maalesef sadece ilk oyunu kazanabildik. İkinci yeri geçemedik. İlk oyunu demeyeyim de platformu diyeyim. İlk platformu geçtik. İkinci platformda tıkandık maalesef. Bakalım sizlerle beraber birinci olabilecek miyim? Ha, güzel kapılar geldi. Bu da acayip bir şey. Çünkü şans tamamen.
Bir kısmı kapıları açılıyor, bir kısmı açılmıyor. Artık şansınıza hangisi denk gelirse. Bakın önde olursam şimdi göstereceğim size. Eğer önde olursam tabii. Arkadayım ama galiba ben. Ha yok, öndeyim, güzel. Şimdi bakın olay şöyle. Diyelim ki şu kapıya gidiyorum. Bakın açılacak mı açılmayacak mı bilmiyorum. İyi, şanslıyız, açıldı. Şimdi mesela şu kapıya gidiyorum. Bakalım açılacak mı? İyi. Şanslıyım. Şimdi de şu kapıya gidiyorum. Hadi. Olmadı. Olmadı. <laughs> Kimsenin açılmadı. Sadece soldan. Durun lan. Tamam, oradan açıldı. Herkes oradan gidiyor tabii, gördüğünüz gibi. Oğlum durun, itmeyin. Hadi çabuk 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 gitmemiz lazım. Çabuk lan. Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum neredeyim ben? Durun lan. Abi çabuk olmamız lazım yalnız. Abi koş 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 koş, çabuk çabuk çabuk. Yürü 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 yürü. kırk dört kişi var zaten. Çabuk. Evet. Vallahi son anda girdim. Evet. Şimdi bakalım şansımıza ne denk gelecek, onu da göreceğiz. Burası da fena değil. Birazcık zor, birazcık da zor değil gibi. Artık duruma göre farklılık gösteriyor. Dur bakalım. Ne yapacağız? Birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Ya Allah. Sağdan, sağdan ilerleyelim şuradan. Atla şuradan, döndür. Ötekini atla. Oğlum durun, itmeyin lan. Lan. Oğlum bir durun. Hı. Tamam tamam, iyi geçtik, iyi geçtik yine. Şu an iyi gidiyoruz. Toplara dikkat. Oradan bir top geliyor. Bu taraftan, bu taraftan. Oradan da geliyor, oradan da geliyor. Soldan, soldan. Güzel. Hadi çıkma oradan, bir top sağdan. Harika. Çok güzel kaçtık. Hop. Hop. Çok iyi. Buradan da hoppa, harika. Bir daha buradan. Çok güzel gidiyoruz şu an. Bir daha buradan. Bir daha atla. Çok iyi. Tamam, çok güzel. Şuradakilere dikkat etmemiz lazım. Atla. Bir daha atla. Lan dur, topun altında kaldık. Bir daha, bir daha çık şuraya. Heh. Aman diyorum.
Allah. Hah. Allah. Ulan. Evet, tamamdır. İyi girdik, iyi. İyi atlattık hadi. Evet. Bu da bitmiştir. Kaç kişi elendi? kırk dört kişiden otuz üç kişi kaldı. dokuz kişi gitmiş. Hadi bakalım. İkinciyi de geçtik bu sefer. Bakalım üçüncüyü de ne yapacağız? Geçemedi bir türlü. Ha güzel. Bunda da sıkıntı yok. Sadece e, yani hepsi dönüyor bunların tamamı dostlar. Biz sadece üstünde kalmaya çalışıyoruz. Ama burada arada şerefsizler oluyor. Size atmaya çalışıyorlar tutup aşağıya. Ona dikkat etmeniz lazım. Şimdi mesela on üç kişi elenecek burada. Burada mümkün olduğu kadar insanlardan kaçıp dört kişi gitti şu anda. Hayır! <laughs> Ya ben gittim ya. Atlayamadım dostlar, yapacak bir şey yok. Elendik. Aslında burası hiç de zor değil ya. Maalesef üçüncü oyunda işte gördüğünüz gibi üç kişi daha gidecek şimdi. Neyse, videonun heyecanına verelim efendim. Evet, adamlar bitirdiler tabii orada gördüğünüz gibi ben de gittim şimdi aşağıya. Evet. Hemen buradan tekrar çıkış yapıyorum. Üçüncü kez oynayacağız. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Üçüncü denememiz dostlar. Üçüncü denemede bakalım ne yapacağız. Birlikte göreceğiz. Geçemediğim yerler zaten eğer gelirse zaten geçemeyeceğiz. Ya da takım oyunları var. Onda ben elimden geleni yapsam da takımla... O burası biraz sıkıntı. Takım işini iyi yapmıyorsa maalesef siz de kaybediyorsunuz. Evet, burasını ilk sıralarda gidersek fena olmaz ama eğer ki geriye düşersek o zaman sakat. Çok güzel, öndeyim. Ben önden önden gideceğim eğer ki düşmeden gidebilirsem. Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Abi çabuk çabuk çabuk, ortam karışmadan. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Ortam karışmadan. Hayır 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 hayır. Atla. Oğlum durun, itmeyin arkadan.
Hayır, hayır, herkes oraya yükleniyor. Atla. Güzel. Tamam. Buraya atla. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz şu anda. Şu an harika gidiyoruz. Evet. Evet, harika. Hı. Atla, çok güzel. Harikasın. Hoppa, buradan atla. Evet, çok güzel be, geldik. Vallahi geldik. Evet, çok iyi oldu. Mükemmel. Arkada işte böyle oluyor bakın. Üst üste çok fazla binildiği için ağırlıktan dolayı hiç kimse gelemiyor. O yüzden bu oyunda önde gitmeniz çok önemli. Bakın herkes ağırlığını dengelemeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi oradan oraya atlamaya çalışıyor ama maalesef şöyle hadi hadi maalesef düşüyorlar işte böyle aşağıya gördüğünüz gibi. Hala geçemeyenler var. Bayağı insan var daha demek ki ki. Sen, sen niye bekliyorsun? Pes mi ettin? <laughs> Pes etmiş bu dostlar. Baksanıza. Oyunun ilk başında daha hala duruyor. dört kişi daha çıkmadı mı ya? Bak orada aslında çıkmış, orada takılanlar var. Evet, tamamdır. Bu da bitti. Hadi bakalım şimdi ne gelecek şansımıza. Takım oyunu geldi. Kuyruk burada kovalayacağız. Eğer üstümüzde kuyruk varsa sadece sahip çıkmaya çalışacağız kuyruğa. Çünkü birbirimizden alabiliyoruz. O yüzden burada sahip çıkmamız gerekiyor. Dur bakayım. Bende kuyruk var mı? Yok. Peki kırmızı takımız. Şimdi gidip diğerlerinden evet kuyruk almaya çalışacağız. Şurada vardı. Şuraya bir gideyim ben.
Nasıl saklanabiliyorsunuz oraya? Oyunun bir bug'ını bulmuşlar bunlar. Ay Allah'ım ha. Bir kişi aldı yalnız. Ay Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika şu. Neredesiniz oğlum kuyruklular? La oğlum bir tane kuyruk alamadık lan. Birinciyiz gerçi şu anda, sıkıntı yok da. Gelsene buraya, gel gel buraya gel. Gel buraya. La oğlum gelsene buraya. Neyse önemli değil, yakalayamadık ama bizim takım iyiydi. O yüzden sıkıntı yok, hallettik yani. Bunu da geçmiş olduk. Hangi takım gitti? Hadi bakalım aşağı mavi takım. Mavi takım gümledi. Sarı, yeşil ve kırmızı kalmış. yirmi sekiz kişi kaldık. Hadi bakalım şimdi ne oyunu verecek? Bunu da merak ediyorum tabii ki. Futbol mu? Hadi bakayım. Block Party. Bu oyun da çok kolay ama bazen işte çok şeyden, kalabalıktan dolayı maalesef sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden bir şey deneyeceğim. Burada bir bug yapıyorlar. Maalesef olmadı, olmadı. Hemen hemen çabuk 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 çabuk. Heh. Önlere geçmem lazım. Tamam. Oğlum rahat durun, birbirinizi yemeyin lan. Bak bak bak. Bak. Oğlum tutmasana be.
Pekala. Bak. Vurmasan oğlum. Allah Allah. Bak. Pekala. Şimdilik iyi gidiyoruz. Eyvah. Şunlar geldi. Bunlar işte sakat. Tamam, çok iyi. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Hop. Harika. Hop. Çok iyi. Hayır lan oğlum. Tutmayın beni. Tutmayın. İşte böyle tuttukları zaman şerefsizlik yapıyorlar. Bak oğlum. La oğlum. Tutmayın, tutmayın. Evet. Evet. Harika gidiyoruz şu an. Evet. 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 Evet, bitti. Harikayız. Bunu da geçtik dostlar. Peki. Ay ay ay. Bir dakika. on bir kişi kaldık. Şimdi bakalım ne yapacağız. Oo, eyvah eyvah. Burada da ilk başta gitmeyeceksin. İlk başta gittin mi aşağı düşüyorsun. Milleti bekleyeceksin. Yalnız çok az sayımız var ya. Ya Allah. Hadi bakalım ilerleyin bir. Hoppa, aşağı düştünüz bile. Çok iyi. Şu an çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. Hadi. Evet. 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 iyi gidiyorsunuz. Hadi devam edin biriniz. Hadi. Tamam. Hadi. Allah. Olmadı, aşağı düştük ya. Bu iyi olmadı işte. Evet. Evet, harikasınız, hadi. Allah. Bu iyi olmadı işte. Bu iyi olmadı. Yürüseniz oğlum. Ha? Hoppa, çok güzel geçtik. İki kere düşmeme rağmen iyi geçtim. Vallahi iyi geçtim bunu.
Kaç kişi kaldık? Dur bakalım. altı kişi kaldık dostlar. Şimdi bakalım hangisini verecek. Ona göre bakacağız. Final. Hadi bakalım. Royal Fumble. Ya bu oyunu bir türlü anlayamadım ben, biliyor musunuz? Use the grab the tail. Ha pardon pardon. Bunda şey yani kuyruk son olarak kimde kalırsa o kazanıyor. Dur bakalım. Evet. Kuyruk şu an şu elemanda. Evet. Şimdi bana geçti. bir dakika elli iki saniye. Ulan hangi ara aldın? Bir dakika şimdi, bir dakika bir dakika halledeceğiz. Lan alsana. <laughs> Ver lan. Evet evet ben de şu anda. Hadi. Bir dakika var daha yalnız. Allah. Oğlum hangi ara aldınız lan? Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel lan. Arkadan, arkadan, arkadan. Yalnız iyi götürüyor eleman ha. Hoppa. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Hadi on dört, on üç, on iki, on bir. Allah. Hayır, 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 hayır. sekiz, yedi, altı. Hadi arkadaşlar olacağız birinci. dört, üç, iki, bir. Ve işte Allah son anda aldı. Adam son anda aldı. Böyle bir şey olur mu ya? Ya son anda birinciliği kaybettik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir saniye ya, bir saniye. <laughs> Birinci oluyorduk neredeyse ya. Evet.
Evet dostlar, söylediğim gibi e, bunu da böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de çok çok beğenirseniz. Evet, videolarımı izliyorsanız ama lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenin. Bir sonraki bölümde tekrar görüşeceğiz. İnşallah bir sonraki bölümde birinci olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Haydi bay bay.